Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. The Economist'ten Erdoğan analizi, bu pek çok açıdan kötü bir haber. Cumhurbaşkanlığı seçim döneminde açık açık Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan ve Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen The Economist dergisi, Cumhurbaşkanı'nın itham etmeye devam ediyor. Dün mazbatasını alıp yemin ederek görevine başlayan Erdoğan, akşam ise kabinesini açıkladı. Seçimlerin adil ve özgür olmadığını iddia eden İngiliz dergisi The Economist ise, beş yıl daha Türkiye'yi yönetecek olan Erdoğan'ı yine otoriterlikten vurdu. Türkiye, Avrupa ve dünyanın geri kalanının beş sene daha Erdoğan'la uğraşmak zorunda kalacağını yazan Economist, bu durumun pek çok açıdan, ekonomik, demokratik ve bölgesel, kötü haber olduğunu yazdı. Yine de pragmatistlerin kasvet içinde ışık kırıntıları arama görevi var, diye haberine devam eden Economist, Sayın Erdoğan'ın yüzde elli ikiye karşı yüzde kırk sekizlik zaferi muhalefet tarafından kabul edildi. Ekonomisi sallantıda olan ve arka bahçesinde savaşlar süren Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu son şey siyasi çalkantıydı. Artık güvende olduğuna göre, Sayın Erdoğan, rakiplerini uluslararası bir L G B T Q çetesi ve silahlı ayrılıkçı Kürt grubu P K K ile işbirliği yapmakla suçladığı bir kampanyaya damgasını vuran tiz ve bölücü siyaseti susturmayı en azından düşünebilir, ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.